Onlar nasıldı? Onların durumu, halleri yani çiftçiler gibi. Çiftçiliği genelde hepimiz biliriz. Yani çiftçiler bahar geldiği zaman şu anda artık bundan sonra bahar gelecek. Yani yeşillenme olacak. Bütün arz canlanacak yani böyle. Bahar geldiği zaman çiftçi nasıl ki tarlaya tohumu attığı zaman atar. Ondan sonra kenara çekilir, bekler çiftçi. Aynı Mürşid-i Kamil de böyledir. Bizler de tohum gibi tarlaya ekilen tohumlar gibiyiz kardeşler. Bundan sonra bazı tohumlar filiz verir, bazısı vermez yalnız. Hangisi vermez? Çürük olan tohumlar vermez. Eğer bizde bir çürüklük varsa, bizde bir bozukluk varsa biz çıkmayız yukarı. Yani o arzda toprağın içinde çürür gideriz böyle. Aynen dervişlerdeki hal de böyledir. Eğer dervişler çürükse, kendinde bir bozukluk varsa, yani böyle yukarı çıkacak bir hal, kendisinde güç, kuvvet yoksa o çiftçinin ona yapacağı hiçbir şey yoktur. Çünkü çiftçi ancak yani o ekmiş olduğu tohum dışarıya çıktıktan sonra çiftçinin işi başlar. Onu kazar, temizler, arasındaki böyle yabani otlarını temizler, gübreler, sular, ne gerekiyorsa çiftçi o tam meyve verene kadar onu yetiştirir. Ama dediğim gibi bizler de yani bu çürük tohum gibi olmayacağız tarlaya atılan. Yani bunda bizim bir gayretimiz olacak. Biz her şeyi biliyoruz artık yani. İbadet ve taatleri biliyoruz, helalleri biliyoruz, haramları biliyoruz. Her şey öğretildi bize. Zikri biliyoruz, fikri biliyoruz, iyiyi biliyoruz, kötüyü biliyoruz. Yani sıcak, soğuk, ne yakar, ne yakmaz hepsini biliyoruz değil mi? Allah'a asi geldiğimiz zaman neyin yakmayacağını biliyoruz. Bundan sonraki iş bizim çürük tohum olmamamız için, dışarı o tarladan çıkmamız için gayret göstermek kardeşler. Gayret gösteriyor muyuz? Hedefimiz var mı çıkmaya? Yok ya. Biz genelde yani gidelim gelelim böyle, buraya gidip gelmek de güzeldir zaten. Bu yolda hiç kimse şey olmasa yine zayi olmazsın, zayi etmezler ama bir hedef koyalım şöyle yukarı çıkmak için. Hedef koyduğumuz zaman o hedef bizden bir şeyler isteyecek. Hani nasıl ki sahabe-i kiramdan Elsem radıyallahu anh olsa gerek ismi. Yanlış olduysa da hakkınızı helal edin. Elsem radıyallahu anh Efendimizin özel hizmetinde Efendimiz kendisine hani benden bir şey iste dediği zaman o da ya Resulallah ben ahirette seninle olmak istiyorum deyince, şimdi ahiretteki Efendimizin yeri neresi? Makam Mahmud değil mi? Ulaşılmayacak bir makam yani. O zaman çok zor iş istedim buyuruyor. Ve Efendimiz daha sonra ona diyor ki yani bu dediğin istediğin hani gerçekleşecek ama sen de nafile ibadetlerinle bana destek ol buyuruyor. Yani çok nafile namaz kıl buyuruyor kardeşler. Bunlar bizim için örnek mi? Çok güzel örnekler. Çok güzel örnekler yani. Yani demek ki dışarı çıkmak için, o kafadan, o filizlenmek için bir şeyler yapmak gerekiyor yani. Yani dışarıdaki Hasan Ağa da yiyip içip yatıyor. Derviş de yiyip içip yatıyor mesela. Yani bir farklı bir şey yok yani böyle hal, hareket, ondan sonra konuşma, uslup, onlar davranış, ek namazlar, ondan sonra riyazattır, oruçtur, hiçbir şey yok. Olur mu? Zor olur kardeşler o zaman. Biz mahcup oluruz aynı zamanda. Yani bugün burada hep söylüyoruz, bugün buradayız. Yani ya ahiret yarın yani. Yarın ahirettir herkes için. Hepimiz için yarın ahirettir. Burada gençlik, yaşlılık yani hiçbir şey yok burada. Yani onun için bu zamana kadar gelen salih insanlar, Piri Piran efendilerimiz, Mürşid-i Kamiller, bunlar büyük görevler üstlenmişler. Yani ümmet için hep Allah'ın kullarını Allah'a ulaştırmaya gayret göstermişler. Nasıldı? Her hafta söylüyorum artık aşağı yukarı. Hani ruhlar aleminden gelişimiz feryadı figanla gelmişiz biz oradan. Biz hatırlamıyoruz. Onu ancak veliler hatırlarlar yani. Neden? Neden gözyaşı ruhlar neden gözyaşı döker anne karnına? Allah'ın emri geldiği zaman hani yeryüzüne gelecek. Yeryüzü aslında esfeli safilindir yani. Aşağıların daha aşağısı. İnsan ahsanı takvimdir, güzeldir. Eğer kim ki esfeli safilinde kalırsa hayvan suretinde kalmıştır. Yani sureten insan, sureten Adem'dendir ama sireten farklı mahluklardandır yani. Bu böyle bir gerçek, böyle bir vaka var. Ondan dolayı Hünkâr Hacı Bektaş Veli Hazretleri bütün hitabatını yani normal insanlara hiçbir şey hitap etmemiş. Benim demiş yani hitap ettiğim seviye insan seviyesindekilere konuşurum ben. Onlara anlatıyorum demiş. Hayvan seviyesindekilere gerek görmüyorum demiş yani.
Önce o hayvan seviyesinden insan seviyesine ulaşsın ki ondan sonra onlara da anlatayım demiş yani böyle. Kim? Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri kardeşler. Rabbim inşallah bizleri hayvan suretinden, hayvanların da en güzel sureti koyun suretinde bizi oraya ulaştırsın en azından. Koyun sureti olan kurtulur Allah'ın izniyle. Yani ama şöyle kendi halime ben bakıyorum. Yok ya, olmuyor yani. Eksiklikler, ondan sonra bu hal bizi bırakmıyor iç alemindeki. Dışarıyı ne kadar düzeltsen, sarığın en güzelini, en büyüğünü taksan, sakalı en uzun şekilde bıraksan, beyazlatsan, boyasan, tarasan, şekilden şekile versen olmaz. Yani konuştuğun zaman hemen dışarıdan anlaşılır. Yani senin içinden pis koku gelir böyle. Cam açıldığı zaman evin hali gözükür yani. Ne kadar boyalarsan, cilalarsan cilala. Hani onun cilası Allah'ı zikretmektir. Allah'ı çok sevmektir. Öyle cilalamak gerekir yani.